Hayatını kaybedenler arasında Çiçek Görgülü isim yok. Burada zaman kaybetmeyin hanımefendi. Ağır yaralılarla hayatını kaybedenlerin çoğu Özel Üstünoğlu Hastanesi'nde. Oraya bakın bence.
Ali, Tomris teyzenin hastanesine gidelim. Asıl...
Rüya Hanım, Çiçek ölmedi. Tamam. Ne olur böyle şeyler söylemeyin.
Ali.
Daha yeni mi taburcu oluyorsun?
Yok, ben arkadaşımı arıyorum, Çiçeği.
Bulamadın mı? Hemen aklına kötü bir şey getirme. Çok fazla yaralı var.
Keşke yaralı olsa. Benim gözümün önünde ateşin içine düştü Çiçek. Gözümün önünde ateşe düştü, sonra da bir daha kalkmadı arkadaşım.
Tamam, sakin ol. Sakin ol biraz. Sakin ol.
Affedersin.
Önemli değil. İyi misin? Beni dinlersen eve git, burada kalma.
Yok, bir hastane daha var, benim oraya gitmem lazım.
Tek mi gideceksin?
Yok, biri daha vardı aslında ama.
Beraber gidelim. Tamam, beraber gidelim.
Gerçekten mi?
Sakin ol, sakin ol.
Ne zaman çekilmiş?
Biraz önce İskender Bey. Hastaneden birlikte ayrılmışlar.
O fotoğrafı çekeni kovun. Rüyanın yanındaki de kimdir nedir en ince ayrıntısına kadar bilmek istiyorum.
Peki efendim.
Maalesef yok. Çelebi hala arıyor. Sen neredesin? Rüya. Tamam kızım, tamam. Haber alınca hemen ara.
Neredeymiş?
Tomris'in hastanesine gidiyormuş.
Çiçek Görgülü demişsiniz değil mi?
Evet.
Kimliği belirlenen yaralılar arasında yok.
Ha. Peki öyle.
Anladım.
Hı? Hı?
Hayatını kaybedenlere de bakayım. Burada da yok.
Ha.
İsterseniz -3'e inin. Kimliği belirlenemeyenler de orada bulunuyor.
Tamam.
Görevliyi çağırayım teşhis için. İsterseniz bekleyin.
Hı hı.
Üçüncü kata görevli alabilir miyim? Teşekkürler. Geliyorum. Değil mi?
Tamam.
Hadi hayırlı işler olsun. Danışmaya gidelim içeride.
Elis'in nikahımız vardı.
İstersen açmayayım.
Aç.
Merhaba, ben bir arkadaşımı arıyorum.
Bu tarafa gel, bu tarafa gel.
Ben bir arkadaşımı arıyorum da Çiçek Görgülü.
Ne demiştiniz hanımefendi?
Yazıyor mu Çiçek? Çiçek Görgülü.
Ha, hemen bakıyorum.
Ali? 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 Ali?
Çiçeğin canı çok yanmış ya.
Ali?
Çok canı yanmış.
Kardeşim.
Çok canı yanmış. Çok çok yanmış.
Kardeşim.
Çok çok yanmış.
Kardeşim ne olur kurban olayım vurma. Tamam kardeşim.
Çok yanmış. Çok yanmış. Çok yanmış. Kurtaramadım onu. Çok yanmış canı, çok yanmış. Ben çiçeğimi koruyamadım ben.
Tamam abicim. Vallahi tamam.
Ben çiçeği kurtaramadım.
Tamam sakin ol kurban olayım sana tamam. Tamam abicim.
Ben çiçeği kurtaramadım. Kurtaramadım ben.
Tamam tamam ne olur. Kurban olayım tamam dur. Dur tamam kurban olayım sana sakin ol.
Çok yanmış canı yani.
Koruyamadım, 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 koruyamadım.
Vurma dur ya.
Yağmur çok koruyamadım.
Tamam tamam tamam.
Koruyamadım.
Tamam abim abim kurban olayım. Ben sana kurban olayım. Dur ya. Vurma kendini vur.
Koruyamadım, koruyamadım çiçeğimi, koruyamadım.
Tamam vurma kendini abi.
Koruyamadım.
Tamam. Tamam sakin ol abi. Tamam kurban olayım sana.
Koruyamadım ben onu. Çiçeği koruyamadım ben, çiçeği koruyamadım ben, koruyamadım, koruyamadım, koruyamadım.
Tamam. Ne olur. Sen vurma kendini. Vurma kendini. Vurma. Abim ne olur kurban olayım sana dur ya.
Çok yağmur çok koruyamadım.
Tamam tamam. Tamam abim tamam. Tamam tamam bana vur bana vur bana vur. Tamam sakin ol Allah. Tamam. Bak bu çocuk kendine bir şey yapar kalk hadi. Kalk peşinden gidelim ne olur hadi kalk. Hadi kalk ne olur bak kendine bir şey yapacak peşinden gidelim ne olur. Gel. İçeride de yok güvenliğe mi sorsak acaba? Nasıl yapalım?
Rüya. Sevgilim.
Katilsin sen.
Rüya ne diyorsun sen?
Katilsin sen, Çiçeği öldürdün.
Rüya hayır.
Sen Çiçeği öldürdün. Sen Çiçeği ben bir katille evlenmeyeceğim.